Birçoğunuz alfa erkek olmaya çok fazla konsantresiniz. Maalesef bu yüzden alfa olmayı alfayı oynamakla karıştırıyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla bir sürü kendini alfa diye adlandıran erkekler aslında alfa erkek değiller. Çoğu yüksek sesle konuşan egoist insanlar aslında. Eğer içlerini açıp baksak korku ve güvensizlik dolu olduklarını görürüz. Evet arkadaşlar, ben size ilk aşamada alfa erkek olun demiyorum. Ben size ilk önce ne olun diyorum biliyor musunuz? Erkek olun diyorum. Evet, erkek olun diyorum. Ki bu erkek erkek olduğu için özür dilemeyen biri olmalı. Ki bu erkek kadınların onu yönetmesine ve kontrol etmesine izin vermeyen bir erkek olmalı. Ve bu erkek korkuları ve güvensizlikleriyle yüzleşen ve onları yenmek isteyen biri olmalı. Şikayet etmeyen ve bahane bulmayan bir erkek olmalı. Ayrıca içinde bulunduğu gruba da yol gösterebilen, onlara önderlik edebilen biri olmalı. Eğer bunları yapabilirsen, eğer böyle bir erkek olursan işte o zaman gerçek alfa erkek olursun. Gerçek alfalar alfa olduklarını söylemeye ihtiyaç bile duymazlar. Çünkü etrafındaki insanlar bunu zaten fark ederler. Onlara alfa olduklarını bilmek yeter. Hatta grupta alfa olduğunu zanneden biri olsa da o hiçbir zaman alfa olamaz. Çünkü sen alfasındır. Çünkü o sadece alfayı oynar. Bu yüzden sen alfa erkek olarak kabul edilirsin. Alfa erkek olmak için sesini yükseltmek ve kaba olmak zorunda değilsin. Sadece erkek ol. Eğer erkek olmaya konsantre olursan sesin doğal olarak derinleşmeye, erkeksileşmeye başlar. Duruşun değişir, çenen yukarıya kalkar, daha yavaş yürümeye başlarsın. Ve bu çok önemli, daha fazla otoriteyle yani güvenle konuşursun. Düşündüklerini ve fikirlerini çok daha kesin ve açık söylersin. Bu söylediğim her şey kendiliğinden olur. Çünkü sen artık erkek olduğun için özür dilemek zorunda olmadığını benimsemiş olursun. Yani anlayacağın kendini kasmana gerek yok. Alfalık kendiliğinden olan bir şeydir. Bu insanın içinden gelen bir şeydir. Neden içinden gelir? Çünkü erkek olmanın ne demek olduğunu anlamaya başlarsın. Doğruları idrak edersin ve bunlar seni alfa erkek yapmaya başlar. Aksi takdirde alfa erkek olmaya çalışmak sana çok zor gelir. Altından kalkamazsın. Özetle eğer erkek olmakla ilgili anlattığım şeyleri özümsersen doğal olarak alfa gibi durur, alfa gibi yürür, alfa gibi konuşur ve alfa gibi davranırsın. Yani kendine güvenmeye başlarsın. Robot gibi olup bazı şeyleri taklit etmeye çalışmazsın. Bunları özümsersen bize televizyonda ve çevremizde aklımıza sokulmak istenen erkekler kötüdür, kadınları taciz ederler gibi zırvalara inanıp özür dilemek zorunda kalmazsın. Tabii ki bu tür kötü erkeklerin olmadığını söylemiyorum. Tabii ki kadınları taciz eden erkeklerin de olmadığını söylemiyorum. Fakat bunlar çoğunluk değildir. Ve alfa erkek zaten böyle birisi değildir. Ve hiçbir zaman da böyle bir erkek olmaz.
Şunu unutma. Sen bir erkeksin. Senin davranışlarının ve hareketlerinin kadınlardan farklı, yani daha sağlam gözükmesi doğal bir şeydir. Bunu açıklamak, bunun için özür dilemek ve bunu değiştirmek zorunda değilsin. Benim gördüğüm şu arkadaşlar. Artık erkekler kadınlaşma ve femininleşme tuzağına düşmeye başladılar. Etrafımda kadınlar gibi yürüyen, konuşan ve öyle de davranan erkekler görüyorum. Ve buna her yerde tanık oluyorum. Öyle bir hale geldik ki erkekler artık doğasında olan şeyler için özür dilemek zorundalar. Ben kadınlar gibi olmak zorunda değilim ve bunu açıkça söylüyorum. Ve bunun için kendimi ne kötü hissederim ne de özür dilerim. Ayrıca benim dikkatimi çeken bir şey daha var. Birçok sözüm ona alfa erkeğin kendi grupları içinde erkek gibi davrandıklarını ve konuştuklarını görüyorum. Fakat bir kadınla tanıştılar mı birden seslerinin incelip hızlı konuşmaya, yani kadın gibi konuşmaya başladıklarına şahit oluyorum. Çünkü heyecanlanıyorlar. Çünkü aslında alfa erkek değiller. Alfalar kolay kolay heyecanlanmazlar. Çünkü alfa erkek karşısındaki kadına ihtiyacı olmadığını bilir. Evet, alfa erkek karşısındaki kadına ihtiyacı olmadığını bilir. Bununla beraber alfa erkek olmak demek dikkat çekmek için sürekli yüksek sesle konuşmak ve de pis bir insan olmak demek değildir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.